Zorlaştırıyorum. Haydi bakalım, buraya atlayabiliyor muyuz? Tamam, atlayabiliyoruz. Gayet güzel. Aa, buradan da buraya mı atlasak? Bakın buradan şöyle. Tamam. Buradan da buraya atladık. Buradan da şuradaki merdiveni atlayacağız bakalım. Tamam, atlayabiliyoruz. Bu merdivenden de şuradaki bloğu atlayalım. Yalnız çok kolay oldu. O yüzden mesafeyi bayağı bir arttırdım tekrardan. Şöyle bir deneyelim bakalım. Oo, son anda. Son anda, çok iyi. Ve tamam, parkurun son aşaması da burası olacak. Geri kalan kısım da arkadaşlar kontrolcü odası olacak. Evet, buradan da arkadaşlar şuradaki merdiveni atlayacağız ve artık kontrolcü odasına geçiş yapacağız. Parkur kısmı da şahane oldu bence.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Lan silahımla yanlışlıkla kendi yapımı patlattım.
Ne? Bir dakika, nasıl patlattın?
Ya bu silahla.
Manyak herif ya. Aha, tamam.
Hayır ya.
Çok iyi arkadaşlar. Şimdi parkurda bitirdik. Hadi bakalım biraz da biz patlatalım onun yerine. Acaba <laughs> tepkisi ne olacak Ahmet'in?
Ya.
Şimdi şuraya bir çit falan bir şey koymamız lazım. Tamam, beyaz çit güzel olur. Şuralar falan kapatalım ki buradan düşüp gebermeyelim her zaman gibi. Şuraya da çit kapısı ekledik ve tamam. Oğlum, uzay roketine eklediğimiz mekanizmaya bakar mısınız ya? Bu nedir böyle? Tamam, şimdi buraya kontrolcü odası gelecek ama ondan önce troll başlasın bakalım. Şöyle hemen uzaylı köylüye dönüşmek istiyorum ve dönüşüm başarılı. Şu anda uzaylı bir köylüyüz ve Ahmet'in yanına gideceğiz bakalım.
Ya niye ölmüyor bu örümcekler?
Şöyle.
Niye ölmüyor?
<laughs> Ne biçim bağırıyor ya. Şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar.
Ölmüyor.
Yalnız bizim yerden geldiğimiz belli olmasın. Bilerek şu arkadan böyle dolanıp gelelim. Evet.
Aa, Enderman.
Haydi bakalım, gidiyoruz şöyle.
Öldüreceğim.
<clears throat> Bakalım bize nasıl davranacak. Baba baba, Enderman'e falan saldırıyor cani herif. Hey, bakar mısın?
He?
Bakar mısın?
Aa, beyni büyük köylü. İlk defa.
Bu silahı bana satar mısın acaba?
Bunu.
O da aa, ne yapıyorsun?
Bu böyle ama.
Ne yapıyorsun?
Bu böyle zarar veriyor ama etrafa. Almak ister misin?
Evet, isterim.
Al.
Aa, ver ver. Ver bakalım şu.
Aa, şaka yaptım pis köylü.
Aa, ne yapıyor lan bu?
<laughs> Git lan buradan, git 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 git.
Aa, ne saldırıyorsun bana? Bırak peşimi.
Ya gitme git. Testereyle valla bak dünyadan geldim, keserim ben seni.
Baba baba, ulan dünya. Bir de dünyadan geldim diyor arkadaşlar.
<laughs>
Tamam, bekle, bittin sen. Güzel. Testi geçemedi arkadaşlar. O yüzden maalesef şu anda işi bitti onun. Haydi bakalım. Şöyle arkadaşlar güç biriktiriyorum, biriktiriyorum ve bu <laughs> hala fark etmedi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Buraya da bu. <laughs> La hala fark.
Ya dur bir içini yap.
Hop şöyle arkadaşlar, bum bum bum.
Köylü!
Hop. Oha.
Köylü! Gel buraya!
Sen bana yardım etmezsen böyle olur lan işte.
Gel lan buraya, ben dünyalıyım, seni parçalayacağım.
Ben de
Evindeki bütün aileni öldüreceğim, bitti sen.
Oha, ne diyor? Ben de uzaylıyım lan. Hadi bakalım. Al lan şunu da.
Hadi bakalım gel lan.
Al bakalım bunu da.
Bana niye hasar gelmiyor lan?
Çünkü ben uzaylıyım, bak uçuyorum. Sen de
Senin evini yıkmazsam var ya.
uçuyorsun. Oğlum yürü git lan. Yürü git, hoş.
Sen lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun? Oha, ışın atıyor arkadaşlar. Neyse artık gidelim, artık bu kadar yeter. Kaç kaç kaç.
Ya ne oldu benim yapıma?
<laughs> Şöyle arkadaşlar hemen kendi kılığımıza girdik. Tamam.
Emirhan ne yapıyorsun orada?
Biraz keşfe çıkayım Ahmet dedim ya.
İyi iyi de.
Senin rokete ne olmuş böyle oğlum?
Bir aksaklık, küçük bir aksaklık oldu.
Nasıl bir aksaklık?
Allah'ın belası koca kafalı, büyük sümüklü, büyük burunlu bir tane adam geldi. Bütün her yere şey yaptı.
Biraz da Adem'i trolleyelim arkadaşlar. Adem'i nasıl trolleyebiliriz acaba? Ona da arkadaşlar uzaylı Creeper'ına dönüşerek yapalım. Bakın şu anda uzaylı Creeper oldum. Aha, Adem de orada. Şöyle bir girelim bakalım Creeper olarak. Lan sığamıyorum buradan, çok büyüğüm ya. Neyse ne olacak, şöyle kıralım biraz. Şöyle. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu?
O Creeper ne işin var lan senin burada?
Sus lan. Nasıl misafirperverlik?
Git.
Bu ne böyle ya?
Şunu yapayım da.
Bu ne böyle?
Ya, gelsene gelsene. Gel geç şuraya şöyle. Kapa gözünü.
Tamam kapattım.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Aa, lütfen hapsetme beni.
Çıkma buradan.
Aa, lütfen, hayır hapsetme.
Heh.
Ne güzel hapsetti ya bizi. Ve bu.
Aa.
Hop geliyor bakalım arkadaşlar. Bu. Ne oluyor? Manyağa bak, ne yapıyorsun lan?
Gel lan buraya.
Allah belanı, yine sinirlendi.
Gel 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 gel.
Kaç kaç.
Gel kaç gel.
Bu.
La hala bomba yönü.
Ne oluyor lan?
Gel lan buraya.
Adam huysuza dönüştü arkadaşlar.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Uzun. Şöyle arkadaşlar bir anda kendimize dönüştük.
Kaçmasana.
Şöyle.
Kaçma kaçma.
Aha tamam, kendi yerimizdeyiz.
Kaçma.
Baksanıza hala kovalıyor.
Neredesin lan?
<laughs> Ulan ya. Lan senin burada ne işin var?
Kayboldu.
Öl lan. <laughs> Tamam, trollümüz de bittiğine göre artık kontrolcü odasına başlayabiliriz. Adem senin yapına ne oldu oğlum böyle?
Sana ne lan?
<laughs>
<laughs>
Bak bak bak, atarlanıyor bir de ya. Lan atarlan atarlan. Oğlum ölün lan bakayım. Sen de öl, sen de öl. Çok güçlü arkadaşlar bu silah da. Kendi yerimize zarar verdik, tamam. Şimdi buralara güçlendirilmiş camlardan eklemek istiyorum. Yani o kadar uzaya çıkıyoruz, bir manzara görmedik demeyiz tabii ki de. Şöyle bol bol cam ekliyorum. Bu camlar çok önemli arkadaşlar. Yani kendi gözümüzün gördüğü her zaman daha iyidir. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi sıra bu kısımda. Şimdi camlarımızı ekledik arkadaşlar. Hemen masalarımızı da ekliyoruz. Her masanın farklı bir kontrolü olacak. Yani her masanın bir işlevi olacak kısacası. Hatta 3 tane masa yeterli. Buradaki masalarda şöyle yolculuk masası olacak. Yola çıktığımız anda buradaki masalara oturacağız ve şöyle bakacağız güzel güzel. Hatta burayı bir blok arkaya almamız lazım. Şuraya destek bloklarını ekleyeceğiz. Tamam, böylelikle herkes sabitlenecek ve daha konforlu, daha rahat bir ulaşım olacak herkes için. Şimdi buradaki masada şöyle roketin kontrolleri sağlanacak. İşte genel yazılım kontrolleri falandır, fistandır. Bu masada kişi de arkadaşlar uzaydan bize iletişim sağlayacak. Burada iletişimle ilgili gerekli eşyalar var. Yalnız her yere de kamera koymamız lazım. Çünkü yani o kadar uzaya çıkıyoruz. Büyük bir adım gerçekleştiriyoruz. Şöyle her yer gözüksün. Ortamın falan nasıl olduğu her şey her şekilde belli olsun. Buradan da şöyle astronotları çekeceğiz. Buraya da birkaç tane güvenlik kameraları ekleyelim. Bunlar da olası bir durumda sürekli kayıt halinde olacak. Şuraya da bir kamera ekledik. Evet, bu masadaki astronotumuz ise Olası bir teknik sorunları çözecek. Mesela bir vida gevşer, ne bileyim bir şey olur. Hemen alacak vidasını, ne bileyim bunu falan, vidalarını koşacak, çözecek. Ve evet arkadaşlar, uzay roketimiz böyleydi. Bakalım Adem ve Ahmet nasıl yapmış, bayağı bir merak ediyorum. Birazdan roketleri gezmeye başlayacağız zaten. Adem ve Ahmet'i beklerken buraya da bir tane uzay yatağı yaptım arkadaşlar. Bakın böyle bu şekilde giriyoruz. Yer çekimi olduğu için tam yatamıyoruz. Buradan halatları falan sıkıyoruz ve iyi geceler tatlı rüyalar. Böyle uyuyoruz mışıl mışıl. Burası da harika oldu. Çok güzel oldu ya. Of hadi ya hadi ya. Adem, Ahmet bitmedi mi hala?
Bitmek üzere.
Adem sen ne durumdasın?
Benim durumumu boş versen.
<laughs> Adem daha yapmamış ki ya. Neyse arkadaşlar, mecbur alarmın çalmasını bekleyeceğiz ya. Bunların bitireceği yok ya. Aha aha, alarm çalıyor. Yes yes, sonunda be, istediğim şey sonunda gerçekleşti. Haydi bakalım, gelin başta Ahmet'in roketinden başlayacağız.
Şimdi gemime hoş geldiniz. İlk önce sizi buraya alayım. Burada küçük bir top sahamız var. Burada
Bu
Top sağ mı?
top oynayabiliriz.
ne ya? Uy bu ne?
Evet.
Bu ne?
Oğlum bu ne? Harbiden top arkadaşlar.
Gülle gülle.
Al al top top. Bak buradan alıyorsun böyle potaya atıyorsun içine.
Ya bu ne? Git ya.
Oo potaya, bir dakika deneyelim bakalım.
Evet.
Şöyle attım. Oha nereye gitti oğlum top?
Ya ne yapıyorsun?
Oy. Adem smaç basıyor.
Girmedi.
Girmedi, evet girmedi. Haydi bakalım şöyle arkadaşlar potayı değdirerek lan.
Oha. Ya Emre Adem'inkini düşürdün.
Aa çok zor.
Smash basıyorum ben full bak. Hop.
Hadi çat.
Dur dur dur, ben de smaç basacağım.
Hop hop.
Şöyle arkadaşlar zıpladı. Oğlum kaç top koydunuz buraya? Zıpladık ve çekil lan şuradan.
Al. Atılmıyor galiba.
Zıpladık. Smaç işte bu.
Atılmıyormuş.
Neyse gol atalım. Oo bak gol atabiliyoruz, hadi. Bak biri kaleye geçsin.
Tamam hadi. Tamam hadi ben orta sahada oynuyorum.
Tamam geliyor. Haydi bakalım, şuradan attık.
Allah girmedi girmedi girmedi.
Adem tuttu.
Tuttu ya. Gel bir tane daha geliyor.
Adem hadi.
Hop attım. Ya çok gitti.
Hop tut. Allah tutamadım. Neyse şöyle havadan zıpladım. Hop köşeye.
Yok yok.
Hayır.
Gol.
Oha
Gol.
Ya.
girdi. Girdi.
Gol gol gol. İşte budur.
Şimdi ben atacağım.
At bakalım.
Atıyorum. Attım.
Haha noob.
Aya. Ya bu da girmedi.
Ulan.
Al.
Şimdi bir girelim artık şu rokete. Sen bizi oyalıyorsun değil mi?
Harbiden girelim. Evet.
Evet oyalıyorsun çünkü senin roketin çok kötü ya. Bu ne oğlum? Burada motor yok.
Motor işte oğlum ya. Neyi beğenmiyorsun sen?
Oğlum motorun çentiğini eklemişsin. Gerisi nerede?
Tamam işte bak. Tövbe tövbe.
<laughs> Tamam ya, Allah Allah. Hem suçlu hem güçlü arkadaşlar.
Şimdi gelin bakalım buraya.
Nasıl geleceğiz nasıl? Adem'i tokatlayacağım sinirden ya. Aa Adem'i götürdüm.
Bana ne, gelin.
Helal lan. Dövüşeceğim ben.
Ya kim beni tokatlayacak?
Dur tokatlayayım ben seni.
Gel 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 ben seni.
Gel gel gel. Tokatlayayım.
Tokatla beni, tokatla tokatla. Birbirimizi tokatlayalım gel.
Çık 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 çık.
Hadi hadi hadi, yes, tamam tamam çıktık.
Gel. Tamam gel tokatla beni.
Hadi.
Eski usulü arkadaşlar ya, bu nasıl bir iş ya?
Tamam. Gir şuraya. Gir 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 gir. Tokat manyağı yapacağım sizi.
Ha dur.
<laughs> Ya girsene.
Kendimi Tofaş'a binmiş gibi hissediyorum.
Girilmiyor. A tamam.
Tamam hadi.
Dur ben Adem'i yine
Şimdi.
A hayır.
tokatlayacağım.
Hayır tokat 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 vur vur
<laughs>
Neyse neyse neyse.
vur. A
Şimdi Adem seni şuraya götüreyim mi ben?
Lan nereye atlıyoruz?
ya
Allah'ın belası Ahmet.
Bak buradan mı atlayacağım buradan?
Yanlış yere götürdü bize noob herif ya. Tam noob arkadaşlar.
Bak seni buraya ışınladım.
Evet.
ben niye sığınamıyorum?
Adem'i de ışınlıyor.
Tamam.
Seni ışınlıyor.
Buradan şuraya atlayacağız. Çok basit.
Ya
Lan aa!
Ya ne kadar noobsunuz ya.
Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Oo, yaptım yaptım. Evet, buradan da şuraya atlayacağız sanırım. Tamam.
Vuracağım ben sana, vuracağım. Sen
Kesin
Ah tamam.
zıpla.
öleceksiniz.
Vur bakalım. 3, 2, 1.
Tamamdır.
Çok iyi be.
Dur Adem, ben de sana vuracağım. Atla bakayım.
Hop, oh yes.
Oha. Oha, diğer bir tarafa uçtu.
Oha, Adem ikinci yere geçti.
Emirhan zıpla zıpla, ben sana yap.
Lan oğlum niye vuruyorsun?
Hadi.
Lan.
Emirhan düşme.
Yürü git.
Kırdım.
Yürü git. <laughs>
Geç şuraya ya. Hadi senize yapın parkuru. Atışmanın sırası değil.
Allah belanı. Oğlum ne kadar zor olmuş. Çok mantıklı bu arada bu parkur. Ama tabii ki de çok kolay.
Tabii benim gibi akıllı insanlar olduğu için çok şanslı.
Aa, akıllı mı? Şimdi buradan şuraya mı atlayacağım?
Buraya.
Hayır, ben buradan şu yataktan <laughs> başlangıç noktamı seçtim.
Ya ne yapıyorsun sen?
<laughs> Ulan bir de akıllı video arkadaşlar ya. Lan evet.
Şimdi yanınızda bir trambolin var.
Trap mı? Evet. Allah uçuyor ya.
Trambolin.
Evet.
Koy buraya.
Ha tamam, aynen aynen.
Yatağı kır, kır yatağı.
Şöyle koydum. Haydi bakalım.
Kırmasaydım daha iyi olurdu ya.
Zıpla. <laughs> Çok zevkli.
Allah.
Hop.
Evet, şimdi burada çalıştırma yeri var. Buradan çalıştı, çalışmadı, çalış.
Çalıştırdım. <laughs>
Çalışmıyor.
Oha! Oha! Nasıl biçim çalışıyor? Oha!
Ya bir git abi.
Hayal mi görüyorsun oğlum? Ne çalışması?
<laughs>
Baba bak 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 nasıl çalışıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ahmet uzayda kaldı maalesef.
Of. Dünyaya gidiyoruz.
Şimdi sıra Adem'in uzay roketinde.
Ben
Evet, burada kapımız var. Bir saniye, hemen kapımızı koyuyorum. Gitmiş de.
<laughs> Kapının yarısı da yok arkadaşlar.
Bir saniye.
Evet.
İttir ittir ittir.
Hemen koyuyorum. Bu muydu ya?
Koy bakalım.
Değil, pardon.
Neyse neyse, böyle bir kapı oldu.
Neyse.
Şimdi buradan şöyle
Buradan çıkıyoruz.
İttir beni Emre, ittir ittir.
çıkamıyoruz. Al bakayım.
İttir. Vur vur, Allah, çıktım ben.
Oha.
Çıkamıyoruz.
Evet, çıkınca da pek bir şey değişmiyor.
Çıktı çıktı.
Evet.
Hiçbir şey yok çünkü.
Bence sen yere geçelim biz ya.
Evet, burada çıkıyoruz sonra böyle atlıyoruz.
Evet. Burası da bu şekilde arkadaşlar. O zaman sıra bizim uzay roketimizde. Evet, uzay roketime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli astronotlarım. Şuradan asansör yardımıyla yukarıya çıkıyoruz ve burada sizin güvenliğiniz
Oha.
Güzel.
bizim için bayağı önemli olduğu için Ahmet çıkamadı, Nub Ahmet he.
Geldim.
Güvenliğiniz bizim için bayağı önemli olduğu için buraya tel falan koyduk.
Ahmet vur bana, vur bana.
Evet, haydi bakalım.
Neyse.
Şu parkuru yapın güzel güzel. Oha, direkt şuradan şuraya atladı. Güzel, mantıklı bir hamle. Ve buradan şu merdiveni güzel son anda.
Hoppa. Hadi.
Şimdi Ahmetciğim buradan buraya atlayacaksın.
Nasıl atladı oraya?
Hile yapmak yok. Hadi Adem atlarsın.
Ya.
Kendine güven.
Hayır.
<laughs>
Evet.
Tipile beni, tipile, tipile, tipile.
Şimdi ben buradan buraya nasıl atlayacağım? Atlarım. Aa, uzayda olduğumuzu unuttum.
Atlarsın atlarsın. Hadi bakalım, buradan da şu merdiveni atlayacaksın.
Hoppa.
Ahmet harika gidiyor. Hadi Adem. Ahmet çok iyi. Ahmet bak buradan da. Oo bak bu olmadı işte, geberdi. Buradan da buraya atlayacağız arkadaşlar. Ve buradan da buraya.
Ben bayağı yapmıştım TP'le beni.
Ya.
Adem yine düştü. Neyse ben sizi buradan alıyorum. Siz çünkü bir tık noob çıktınız.
Hayır hayır, noob çıkmadık. Allah.
Bak düştü ya, noob çıkmadık diyor bir de.
Tamam.
Aa, vur bana Ahmet. Vur vur
<laughs>
Bir dakika.
vur vur.
Geç bakalım Adem.
Tamam.
Şimdi sıra Ahmet'te.
Helal be Adem. Oo.
Hadi. Yes.
Geç bakalım.
Hayır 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 hayır.
Geç bakalım Ahmet.
Güzel çıktım.
Ahmet geç bakalım. <laughs> Geçsene Ahmet. Geç.
<laughs> Ya.
Git lan.
Ahmet geç geç.
Ay zıpla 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 çıkıyor.
<laughs> Ve Ahmet sonsuzluğa uğurlandı. O sırada Adem'i izliyoruz. Adem çok iyisin. Oo tamam.
Yes be.
Adem geçtiği için Ahmet de tabii ki de geçiyor.
Oo.
Aslında ben de geçmiştim de yani sen biraz
Bir şey diyeceğim.
Evet evet.
Bilgisayar nasıl çalışıyor burada?
oyuncusuz.
Şimdi burada bilgisayarlar nasıl çalışıyor? Çok güzel soru. Burada bilgisayarlarımız direktmen uyduya bağlandığı için uzayda. O yüzden çok hızlı ve pratik bir
Evet.
He.
şekilde çalışıyorlar falan.
Öyle tamam.
Ethernet var mı Ethernet?
Ethernet olmaz olur mu? Burada da uzay yatağımız var. Bakın burada şöyle yaslanıyoruz, bağlıyoruz kendimizi ve uyuyabiliyoruz istediğimiz gibi.
Bu ne ya?
Evet, buradan da kalkışımızı gerçekleştiriyoruz. O zaman hazırsanız dünyaya yolculuk başlayacak. Kalk lan yerimden.
Tamam.
Haydi bakalım kalkışı gerçekleştireceğiz.
Emirhan, bu camı kırarsam ne olur?
Yalnız. Efendim. O camı kırarsan basınçtan gebeririz. O yüzden kırma. Şimdi buraya şalteri koydum arkadaşlar.
Aa bir şey olmaz.
Hazırsanız 3, 2, 1, ateş! Aha bakın arkadaşlar, kameralardan görüyorum. Motorlarımız ateşlenmiş. Haydi bakalım. Aha iskeleler de çıktı. O zaman ateşlenmeye hazırız. Aha kalkış başladı arkadaşlar.
Uçuyoruz.
Abi çok hızlı yükseliyoruz. Çok iyi be.
Emirhan
Sorunsuz.
Yes be.
korkuyor. Korkuyor. Vallahi korkuyor.
Sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar roketimiz. Zaten belliydi yani, uranyum yakıt kullanmışız abi. O ısı falan her şey çok iyiydi be.
Emirhan bizi izlemiyorlar değil mi? Ağlıyorum çünkü ben. Emirhan şu canlı yayını kapat. Bakmayın be. Git git.
Aha dünya atmosferine girdik ve arkadaşlar yes. Aa tamam, inişi yapıyoruz. Kalkış, iniş. Şöyle tam ayarladım. Bunda sağ tık yaptım mıydı tamamdır. Oley be beyler, çabuk çıkın çabuk.
Allah'ım. Allah'ım yarattığın toprağa kurban olayım.
Atla. Atla.
Lan yer çekimi yok.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Oğlum yer çekimi var var ya. Neyse şu suya atlayalım arkadaşlar. <laughs> Yes be, valla toprağı yapacağım.
Oh, muah.
İşte bu.
Çimeni kemireyim. Nerede ağaç istiyorum ağaç.
Çok kötü kokuyor la dünya.
Kemirmeye gidiyorum ben.
Dünya çok mu kötü kokuyor?
Kemir.
Evet. Fabrika ozon.
Lan ne fabrikası? Şehirde falan değiliz. Burası mis gibi.
Oh, ağaç kemireyim.
Abo! Horoz mu lan bu?
Aa, gel buraya seni yiyeceğim.
Harbiden arkadaşlar ben de dünyayı çok özlemişim ya.
Ağaç kemirelim hadi. Isır ısır ısır.
Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Size kimin uzay roket daha güzel diye yorumlara belirtebilirsiniz.
Kulu kulu.
Ne yapıyorsun?
Kulu kulu kulu.
Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.